Merhaba arkadaşlar, müsaade odamı toparlıyoruz. Odamı toparlıyoruz. Yanlış duymadınız. Az önce yanlışlıkla on beş saniye yanlışım. Şimdi başlayalım. İlk önce lavabonun yatağımla ilgili bir ayar yaptım. Hemen geliyorum. İşte kırmızı lavabomu aldım geldim. Ben bence bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar kesilmiyor. Ben <clears throat> Neyse bu saniyeler boşa gitmesin. Masayla başlayalım. Evet. Başlıyoruz. Kirlilere atalım, kirli kirli. Bir adet kirli yaptım kendime. Ben bunu hemen koyup geleyim arkadaşlar. Evet koydum arkadaşlar. Şimdi yatağı toplayacağız. Yataktaki yastıkları ben düzeltip geleyim. Yatağı da topladık. Şimdi yorgan. Benim yatağım her zaman toplu arkadaşlar. Şimdi heh. Buraları toplayacağız. Neyse arkadaşlar, bunların toplamanın da part ikisi gelecek. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.